Yeşil kart başvurusu yapmayı planlayanlar ve başvurusu incelemede olanlar için çok güzel bir haber var. Meşhur PUBLİC CHARGE kuralı kaldırıldı. Ayrıntılı bilgi için izlemeye devam edin lütfen. Merhaba, ben göçmenlik avukatı Yasin Akalan. İyi seyirler diliyorum. PUBLİC CHARGE kuralı ile ilgili bildiğiniz üzere birçok video çektim. Bu konu biraz çocuk oyuncağına dönmüştü ama Biden hükümeti göreve geldikten sonra bu kuralın zaten kaldırılacağını düşünüyorduk. USCIS yani Göçmenlik Dairesi'nin 9 Mart 2021 tarihinde yaptığı bir açıklamayla beraber artık yeşil kart başvurularında Form I-944, I-944 ve bu formla beraber göndermeniz gereken birçok yorucu belgeyi artık göndermeniz gerekmiyor. 9 Mart itibariyle yapılan yeşil kart başvurularında I-944 formu ve ilgili belgelerini göndermeniz beklenmeyecek. Bu formu çoktan gönderdiyseniz de formdaki bilgiler aleyhinize kullanılmayacak. Peki biliyorum ki aranızdan birçok kişi bu PUBLİC CHARGE kuralı ile ilgili USCIS'ten bir Request for Evidence aldı. Bu kişiler ne yapmalı? USCIS buna da bir açıklama getirdi. Eğer Request for Evidence'a cevabınızın son günü 9 Mart 2021'den sonraysa sadece I-944 formu ve onunla alakalı belgeler ile ilgili bir cevap verme yükümlülüğünüz yok. Ancak ben sizin yerinizde olsam biraz temkinli hareket eder ve yine de bir cevap gönderirdim. Bu cevapta da PUBLİC CHARGE kuralı kaldırıldı. Bu yüzden istediğiniz bilgi ve belgeleri sağlamıyorum gibi bir açıklama yapardım. Kısacası hakkında birçok video çektiğim PUBLİC CHARGE konusu artık uzun bir süreliğine kapandı gibi gözüküyor. Ayrıntılı bilgi için web sitemden randevu alabilirsiniz. Ayrıca sosyal medya hesaplarımı da takip etmeyi unutmayınız lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.